Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün çok lezzetli, bir o kadar da hafif bir kek tarifim var. Mermer kek benim de en sevdiğim kek tarifidir. Mermer kek tadanların en sevdiği kekler arasında olduğunu söyleyebilirim. Mermer kek ya da mozaik kek olarak da bildiğimiz bu kekin dokusu hazır kek gibi, çocuklarınızın da çok seveceği bir kek. Bu en güzel mermer kek tarifi diyebilirim. Mutlaka sizlerin de ısrarla denemesini tavsiye ederim sevgili takipçilerim. Çok fazla bekletmek istemem. Hemen tarifime başlayalım. Lezzetli ve güzel kekler yapmanın püf noktalarından bir tanesi oda ısısında tüm malzemelerimizi önceden bekletmek. Öncelikle 200 gram tereyağımızı ve 1,5 su bardağı toz şekerimizi ve 1 paket toz vanilyamızı uygun bir kabımıza alıp mikserle iyice çırpalım. 4 adet yumurtamızı teker teker ekleyip çırpalım. Yumurta konusunda biraz değinmek istiyorum. Çünkü keke formunu veren temel malzemelerden biri de yumurtadır. Yumurtanın çırpılma süresi kekin kaderini belirliyor dersek abartmış olmayız sanırım. Şeker ve yumurtanın az çırpılması kabarmasını olumsuz etkilerken şeker erimediği için kekin içindeki şekerin çıtır çıtır ağzınıza gelmesine neden olabilir. Yumurtanın fazla çırpılması ise içinde olması gerekenden daha fazla hava girmesine ve bu nedenle de nemini kaybetmesine, pişerken kekin çökmesine neden olabilir. Ben 4 adet yumurtayı kek harcıma eklerken toplamda 10 dakika kadar çırptım. Toplamda 10 dakika kadar çırpmanız yeterli olacaktır. Sonuncu yumurtamı da ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Tereyağı, toz şeker ve yumurtalar iyice birbirine özleştiler. Gördüğünüz gibi istediğim bir kıvamda, krema kıvamında oldu. Bu aşamayı atlamamanız gerekiyor. Aksi takdirde istenilen mermer kek dokusuna ulaşamayız. O yüzden mutlaka yumurtalarımızı teker teker ekleyip teker teker çırpıyoruz. Çırpma işlemimizi tamamladıktan sonra un ve kabartma tozumuzu bir kenarda eleyelim. Hangi çeşit kek yaparsanız yapın, keke konulacak kuru malzemelerin un, kabartma tozu, vanilya gibi malzemeleri eleyerek sıvı karışıma eklerseniz malzemelerin birbirine daha iyi karışmasını sağlayabilirsiniz. Bu da kek yapmanın küçük bir püf noktalarından bir tanesi. Bu aşamada bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Sütümüzü ilave edip çırptıktan sonra 2,5 su bardağı elenmiş un ve 1 paket hamur kabartma tozumuzu ilave edip çırpmaya devam edelim. Kekimizin asıl lezzetini oluşturan şey tereyağı eklenmesi. Tereyağla yapılan kekler gerçekten bir harika ve çok lezzetli oluyor. Bir kurabiye ve bir pasta arasındaki geçişe sahip olan bir lezzette bir kektir. Sıvı yağ ile yapılan keklere göre daha yoğun ve daha kalın, daha lezzetli bir kek oluyor tereyağla yapılan kekler. Hiç denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Şimdi kek harcımızın 3'te 1'ini ayrı bir kaba ayıralım.
Ve kakao süt ekleyip o kabın içerisinde karıştıralım. Kakaolu kısmı için eklememiz gereken malzemelerimiz 1 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı süt. Kakao ve sütümüzü ilave ettikten sonra yaklaşık birkaç dakika kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Sütümüzü ilave ediyoruz ve üzerine kakaomuzu ekliyorum. Kakaolu kek harcımız da hazır. Şimdi kekimizi yapmak için kalıbımızı yağlayabiliriz. Keklerinizin mükemmel bir şekilde çözülmesini sağlamak için her zaman biraz un veya tereyağı ya da sıvı yağ ile kullanmanızı öneririm. Benim kek kalıbım Esse markalı granit döküm kek kalıbıdır. Daha yüksek dayanıklılığı olduğu için keklerinizi çok kolaylıkla, rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Granit yapışmaz kaplamalı ve kullanımı çok kolay gerçekten. Sizlere de Esse markalı tüm kek kalıplarını öneririm. Bu kek kalıpları her tarafı eşit pişirme özelliğiyle daha hızlı ve eşit bir pişirme elde etmenizi sağlar. Kekimizin harcını ilk önce sade kekimizi ilave ettik. Üzerine kakaolu kek harcımızı döküyoruz. Sonrasında tekrardan sade olan kek harcımızı ilave ediyoruz. Üzerine tekrar kakaolu kek harcımızı ilave ediyoruz. Kek harçlarımız bitene kadar bu işlemi uyguluyoruz. Biri sade, biri kakaolu olmak üzere kek harçlarımız bitene kadar bu işlemi yapalım. Kek harcımızın hepsini ilave ettikten sonra kek kalıbımızı şöyle bir tezgahın üstüne vuralım. Bir ileri bir geri olmak üzere kek kalıbımızı sallayalım. Kek harcımızı yaymış olalım böylelikle. Önceden ısıttığımız 170 derecelik alt üst fansız fırınımızda kekimizi pişirelim. Benim fırınımda yaklaşık 45 dakika kadar kekim pişti. Pişip pişmediğini 45 dakikanın sonunda kürdan testi ile test edebilirsiniz. Kekimizin üzeri için sosunu hazırlayabiliriz. 200 gram krema ve 120 gram sütlü çikolata veya bitter çikolatamızı eritelim. İki malzememizi güzelce karıştıralım. Kekimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Kekimiz fırından çıktıktan sonra yaklaşık bir yarım saat kadar kek kalıbında bekletelim ki çok güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde kekimizi kalıptan çıkartalım. Kek kalıbımızı sunmak istediğimiz servis tabağımıza ters çevirelim. Kek kalıbımızı kekimizin içerisinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi kek kalıbımızın desenini kusursuz bir şekilde kekimizde görebiliyoruz. Gerçekten şahane oldu. Gördüğünüz üzere Esse markalı kek kalıplarında hiçbir şekilde yanma ya da yapışma göremezsiniz. Gerçekten çok kaliteli granit döküm kek kalıplarıdır. Temizliği de bir o kadar kolay. Sadece bir bez ve biraz sabunla su ile silin, ardından kurumaya bırakın. Yapışmaz özelliğini korumak için bulaşık makinesine yıkamamanızı tavsiye ederim. Elinizle yıkayıp kolayca temizleyebilirsiniz. Ilıyan kekimizin üzerine ılık olan sosumuzu dökelim. Her tarafına gelecek şekilde sosumuzu bir fırça yardımıyla yayalım.
Üzerine toz antep fıstığı veya hindistan cevizi ya da benim gibi pirinç fındık ilave edebilirsiniz. Dilerseniz mevsim meyveleriyle de kekinizi süsleyebilirsiniz. Sade bir şekilde tüketmek isterseniz de üzerine çikolata sos veya fıstık, fındık eklemeden de servis edebilirsiniz. Sade haliyle bile çok lezzetli bir kek oluyor. Görüntüsünden de anlaşıldığı üzere gerçekten muhteşem bir kek oldu. Sizlerle şimdi kekin iç dokusunu da tatmak, göstermek isterim. Hemen bir bıçak yardımıyla kekimizi keselim ve spatula ile kekimizin iç dokusuna bakalım. İnanılmaz lezzetli, muhteşem bir kek oldu. Mozaik kek, mermer kek tarifimi sizler de denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayınız. Böylelikle tarifimi hiç henüz denememiş olanlar için yazmış olduğunuz yorumlar siz kıymetli takipçilerim için fikir olacaktır. Yiyen herkesin beğendiği, tarifini istediği mermer kek tarifimi sizler de deneyin, sevdiklerinize ikram edin. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlerin desteğine her zaman çok ihtiyacım var. Yepyeni tarifler paylaşabilmem için videolarıma beğeni bırakmanız benim için çok önemli. Yepyeni, birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.